Erhan abi. Kahvaltılık aldık aşağıda. Beraber yiyelim gel istersen. Abi.
Erhan abi. Erhan abi hadi yemeğe gidelim. Gelecek mi?
Aha, tamam.
Geleceksin değil mi?
Aha, geleceğim geleceğim.
Tamam abi, bekliyoruz.
Kişinin gelişimsel seviyesine uygunsuz bir şekilde ve zamanda ekrana bağlı kalmasını kısacası ekran maruziyeti olarak adlandırabiliriz. Ekran maruziyetinin zararları nedir? Kısaca şöyle bahsedebiliriz. Ekran maruziyeti özellikle ilk iki yaşta sözel ve sözel olmayan ifade ve iletişimde eksiklikler yaşatabilir. Aynı zamanda bilişsel gelişimin gerilemesinde, dikkat ve odaklanmasındaki eksikliğe yol açmada, adıyla seslenildiğinde ya da dışarıdaki seslere aldırış etmeden ekrana bağlı kalmasında, yani etrafında olup bitenleri fark edememe ve bunlara tepki verememe gibi durumları ortaya çıkarır. İlerleyen zamanlarda ise akran zorbalığı, sosyal etkileşimde bozukluk ve akademik gelişimde başarısızlık gibi nedenlere yol açmaktadır. Ekran maruziyetini nasıl yenebiliriz? Çocuğumuzun seviyesine uygun becerileri ev hayatımıza adapte ederek ekrana bağlı kalmasından ziyade hayatın içine çekerek ekran süresini azaltıp sosyal etkileşim süresini arttırabiliriz. Aynı zamanda eve bağlı kalmayı tercih etmeyip sosyal alanlara çıkarak çocuğumuzun ya da bireyin sosyal hayatı farkına varması ve buna uygun tepkiler verebilmesini sağlamalıyız. Çocuğum evde yemek yemiyor, mecburen ekran açmak zorunda kalıyorum diyenleri de duyabiliyor gibiyim. Bunun için de gerçekten dirayetli bir şekilde durup çocuğumuzun ekran olmadan daha farklı şekilde aktivitelerle bir sen bir ben yöntemi olabilir veya kendi çocuğunuza uygun yöntemlerle beraber yemek yeme olayının üstesinden gelirseniz eğer ekran maruziyeti sorununu ortadan kaldırabileceğinize inanıyorum. Sorun sadece çocuklarımızda değil. Maalesef teknoloji hepimizin çok büyük bir problemi. Ekran maruziyetini zaman zaman ben de kendim yaşıyorum. Sizler de eminim telefonlarınızda ve bilgisayarlarınızda çok fazla zaman geçiriyorsunuz. Ve emin olun bizler bu problemi yaşarken hayatımızda olup biten her şeyi kaçırıyoruz. Çocuğumuzun bir gülüşü, bir adımı olsun ya da eşimizin yaptığı bir yemeğin kokusu olsun. Hani dikkatimizi aslında çok farklı şeylere vererek gerçekten hayatın tadını biz kaçırıyoruz. Bu problem sadece çocuklarımızın problemi değil. Bizler de bu problemin kendimizin yaşadığının farkına varmalıyız. Ve evde televizyonla, tabletle, telefonla geçireceğimiz vakitlerimizi ailemizle hep beraber keyifli bir şekilde geçirebiliriz.